Merhaba arkadaşlar. Bu derste Python'daki bir diğer önemli konulardan biri olan veri tiplerini derinlemesine inceleyeceğiz. Bir önceki dersimizde değişkenlere kısaca değinmiştik. Ancak bu sefer string, integer, float ve boolean veri tiplerini daha detaylı ele alacağız. Örnekler yardımıyla bu veri tipleriyle neler yapabileceğinizi öğreneceksiniz. Önce stringlerle başlayalım. Bir değişken tanımlayalım ve adına mesaj diyelim. Çift tırnak içine Python öğrenmek istiyorum yazalım. String tanımlamanın birkaç yolu var. Bunlardan biri bu şekilde çift tırnak kullanmak. Stringleri çift tırnakla tanımlayabileceğiniz gibi tek tırnakla da şu şekilde tanımlayabilirsiniz. Ama eğer yazacağınız string çok uzunsa ve bir sonraki satıra geçecekse tek ve çift tırnak alt satıra geçmenize izin vermez. Bunun için üçlü çift tırnak kullanmalısınız. Şimdi ekranı temizleyip mesaj değişkenimizi yeniden tanımlayalım. Artık standart bir string değişkenimiz var ve bunu nasıl manipüle edebileceğimize bakacağız. Python'da print fonksiyonu veya önceki derste gördüğümüz input fonksiyonu gibi hazır kullanabileceğimiz fonksiyonlar var. Bunlardan biri de len fonksiyonu. Bu fonksiyon bir string'deki karakter sayısını verir. Bunu bir örnekle deneyelim. Print string'in uzunluğu, daha sonra içerisine len mesaj yazalım. Len İngilizce length'in kısaltılmasıdır. Yani uzunluk demektir. Bu bize ne verecek? Mesaj değişkenindeki karakter sayısını boşluklar dahil olmak üzere döndürecek. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi uzunluk 25. Bu sayının kelimeler arasındaki boşluklar da içerdiğini unutmayın. Stringler için özel metotlar da var. Bunlar stringleri daha karmaşık bir şekilde manipüle etmemize yardımcı olan Python tarafından sağlanan daha gelişmiş araçlar. Tümünü görmek için şunu yazalım. Print fonksiyonu, içine dir fonksiyonu, onun da içine değişkenimizi yazdık. Bu kod mesaj değişkeni üzerinde kullanabileceğimiz tüm metotları listeleyecek. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi bir dizi metot listelendi. Bunlar string değişkeni üzerinde kullanabileceğimiz araçlar. Çift alt tire ile başlayıp biten metotları şimdilik görmezden gelin, ileride onları da anlatacağız. Diğerlerinden mesela neler var? String'i büyük harfe çeviren upper metodu var. Ya da tam tersi her şeyi küçük harfe dönüştüren lower metodu. Veya split metodu var. Bu çok önemli, bunu çokça kullanacağız. Bir string'i belirli bir karaktere göre parçalara ayırır. Veya sadece ilk harfi büyük yapan capitalize metodu var. Bunlarla ilgili birkaç örnek yapalım. Ekranı tekrar temizleyelim. Önce upper metodunu deneyelim. Mesaj değişkenimizi geri getirelim ve altına print mesaj.upper yazalım. Bu metotlara nokta ile erişiyoruz. Bunu çalıştırırsak ne elde edeceğiz? Metnin tümünü büyük harflere çevirdi. Gördüğünüz gibi tüm mesaj büyük harfle yazıldı. Ancak dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Bu işlem orijinal mesaj değişkenini değiştirmez. Eğer altına print mesaj yazıp çalıştırırsak orijinal string'in yazdırıldığını görürsünüz. Neden? Çünkü stringler değiştirilemez, immutable veri tipleridir. Değiştirmek isterseniz değişkeni yeniden tanımlamanız gerekir. Örneğin mesaj eşittir mesaj.upper yazarsak mesaj değişkenini yeni büyük harfli versiyona atamış oluruz.
Şimdi tekrar çalıştırırsak büyük harfli mesajı iki kez görürüz. Biri üstteki upper örneğinden, diğeri de değişkeni güncelleyip tekrar yazdırdığımız için. Devam edelim. Başka neler var? Her şeyi küçük harfe çeviren lower fonksiyonu var. Çalıştırırsak büyük P harfi dahil tüm harflerin küçüldüğünü göreceksiniz. Güzel. Bir diğeri çok önemli olan split metodu. Bir string'i belirli bir karakterden bölmemizi sağlar. Örneğin T harfinden bölelim. Çalıştırdığımızda bize bir liste verir. Listeleri bir sonraki derste öğreneceğiz. Gördüğünüz gibi split metodu bir string'i seçtiğimiz karakterden bölmemizi sağlıyor. Eğer herhangi bir argüman vermezseniz string'i boşluklardan böler. Şu şekilde deneyelim. String'in kelimelere ayrıldığını göreceksiniz. Bu metodu gelecek derslerde sıkça kullanacağız. Bir diğer faydalı fonksiyon count'tan devam edelim. Bir string içinde belirli bir karakterin kaç kez geçtiğini söyler. Argüman olarak i harfini verirsek, temelde mesaj değişkeninin içinde i harfi kaç kez geçiyor diye sormuş oluyoruz. İki tane i harfi görüyorum, yani 2 dönmeli. Çalıştıralım. Evet, 2 aldık. Bir de replace metodu var. Eğer İngilizce biliyorsanız adından da anlaşılacağı gibi string'in bir bölümünü başka bir şeyle değiştirir. Diyelim ki Python kelimesini kodlamayla değiştirmek istiyorum. Bunu çalıştırırsak kodlama öğrenmek istiyorum çıktısını aldık. Yani Python'ı kodlamayla değiştirdi. Elbette şu an her bir metodu tek tek açıklamaya gerek yok. Derslerde ilerledikçe ve birlikte küçük programlar yazmaya başladıkça ihtiyaç duyduklarımızdan gerekli olanları kullanacağız. Şimdi biraz da indekslemeden bahsedelim. Ekranı temizleyip mesaj değişkenimizi geri getirelim. Bir string'deki her karakterin bir indeks numarası vardır ve bu indeksleri kullanarak onlara erişebiliriz. Örneğin print fonksiyonu içine mesaj değişkenini yazdık ve köşeli parantez içine 0 koyduk. Burada aslında şunu demiş olduk. Mesaj stringi içindeki 0. elemanı bana yazdır. Sizce çalıştırırsak ne elde ederiz? 0. eleman hangisi? Çalıştıralım. Bakın P harfini aldık. Neden? Çünkü Python'da ve aslında bütün programlama dillerinde saymaya sıfırdan başlanır. Hatta yazılımcıların asansörde 5. kata gitmek için 4'e bastıklarına dair bir şaka bile vardır. Peki ya tek bir karakter yerine bir grup karaktere erişmek istersek ne yapacağız? Dilimleme yani slicing yapabiliriz. Yine aynı şekilde print ve mesaj değişkeni ve köşeli parantezler ama bu sefer tek bir sayı yazmak yerine başlangıç indeksi, 2 nokta ve bitiş indeksi yazarız. Bu kod 0'dan 5'e kadar olan karakterleri ver demektir. Ama burada çok önemli bir nokta var. Başlangıç indeksi dahil, bitiş indeksi hariçtir. Yani 5. pozisyondaki karakter dahil olmayacak. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 5. karakter dahil edilmedi. Bir de bir string içinde bir kelimenin var olup olmadığını kontrol edelim. Mesela print Python in mesaj yazarsak ne demiş oluyoruz? Mesaj değişkeni Python kelimesini içeriyor mu diye soruyoruz. Bu tür ifadeleri if else yapılarını anlattığımızda sıkça kullanacağız. Mesajımız Python kelimesini içeriyor mu? Evet. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi true döndü. Ama eğer Java var mı diye sorsaydık false dönecekti. Sanırım stringler hakkında şimdilik bu kadar yeter. Sayısal tiplere geçelim.
Her şeyi temizleyip integer'lardan bahsedelim. Bunlar genellikle matematiksel işlemler, toplama, çıkarma, çarpma, bölme, üs alma ve mod alma için kullanılır. Temel matematik işlemleri yani. Bir örnekle bakalım. Print 8 artı 2. Bunu aslında çalıştırmaya bile gerek yok. 8 artı 2 10 eder. Çıkarma işlemi için eksi işareti, çarpma için yıldız işareti, bölme için slash işareti kullanırız. Üs alma için de çift yıldız. Yani burada 8 üzeri 2, 8 çarpı 8 64 eder. Bir de mod operatörü var, bölme işleminden kalanı verir. Yani 8 mod 2, 8'in 2'ye bölümünden kalan nedir demek. Tam bölündüğü için sonuç 0. Peki 8 mod 3? O da 2 olur. Evet, oldukça temel şeyler. Şimdi bir değişken tanımlayalım. Adı num1 olsun ve değeri bu şekilde 100 olsun. Bir değeri num2, o da 200 olsun. Eğer print num1 artı num2 yazarsak nasıl bir sonuç bekliyoruz? Toplayıp 300 mü yazdıracak yoksa başka bir şey mi yapacak? Aslında sayı gibi görünseler de bunlar tırnak içinde tanımlandıkları için string veri yapısındadır. Yani bunu çalıştırırsak matematiksel toplama yapmaz, yan yana yazdırır. İşte bu yüzden üzerinde çalıştığınız verinin tipini bilmek çok önemli. Aynı şey input fonksiyondan gelen değerler için de geçerli. Bunu önceki derste konuşmuştuk. Kullanıcı input'a veri girmek için 100 yazsa bile bu string olarak gelir. Peki çözüm nedir? Onları integer'a çevirmek. Yani num1 ve num2'yi int fonksiyonu içine alırsanız string'i integer'a çevirir ve doğru sonucu 300 alırsınız. Bir de değer arttırmadan bahsedelim. Diyelim ki num adında bir değişken tanımladık ve değerini 5 yaptık. Şimdi bunu 1 arttırmak istiyoruz. Birkaç seçeneğimiz var. Num eşittir num artı 1 yazabiliriz. Bu num'ı kendisi artı 1'e eşitler. Ya da daha kısa ve yaygın olan bu versiyonu kullanabilirsiniz. Num artı eşittir 1. Bu da 6'ya çıkarır. Ya da şu num çarpı eşittir 10. Bu num'ın mevcut değerini 10 ile çarpıp kendisine eşitler. Yani num 5 ise bundan sonra 50 olur. Pratik yaptıkça bunlara alışacağız. Şimdi de karşılaştırmalardan bahsedelim. Eşitlik, eşitsizlik, büyüktür, küçüktür, büyük eşittir, küçük eşittir gibi. Örneğin num1 adında bir değişken tanımlayalım ve değerini 8 yapalım. Num2 de 2 olsun. Şuna bakalım, num1 eşit eşit num2. Bu ne demek? Tek eşittir işareti atama için kullanılır ama 2 eşittir kullandığınızda karşılaştırma yaparsınız. Yani burada 8 ile 2'nin sayısal olarak eşit olup olmadığını kontrol ediyorsunuz. Eşitler mi? Hayır. Yani bu false döndürecek. Peki ya eşitsizlik? Num1'in num2'ye eşit olmadığını kontrol etmek istersek eşittir işaretinden önce ünlem işareti koyarız. Şöyle. Bu num1 num2'ye eşit değil mi demek? Bu doğru mu? Evet, 8 2'ye eşit değil. Yani sonuç true olacak. Ayrıca bir değerin diğerinden büyük ya da küçük olup olmadığını da karşılaştırabilirsiniz. Örneğin şöyle. Num1 büyük eşit 2. Tıpkı matematikteki gibi. Bu num1 2'den büyük veya eşit mi demek? Evet öyle. Yani true alırız. Ya da şu küçük eşittir işaretini kullanabilirsiniz ki bu yukarıdakinin tam tersidir. Bu durumda false dönecek değil mi?
Bunları if else yapılarını konuşurken çok kullanacağız. Sanırım bu video için şimdilik bu kadarlık yeterli. Bugün Python'daki veri tiplerini detaylıca öğrendik. Bunlar daha ileri derslerde sıkça karşımıza çıkacak. Bir sonraki dersimizde listeler ve demetlerden bahsedeceğiz. Görüşmek üzere.